Sevgili kitap dostları, merhabalar. Bugün e, memleketteyim, Samsun'dayım. Eflatun Kitap Kafe'deyim. Renklerden de görüyorsunuz. E, burası Kurupelit'te hemen üniversite durağının yanında bir mekan. E, ben Samsun'da yaşarken maalesef böyle bir yer yoktu. E, ve çok ideal, çok güzel. E, hem kitap alışverişi yapabileceğiniz hem de gelip kitap okuyabileceğiniz, e, çayınızı yudumlayabileceğiniz bir mekan ki şu an arka tarafa doğru üniversite öğrencileri ağırlıklı olmak üzere veya Samsun'un okur yazar kesiminden insanlar geliyorlar, kitap okuyorlar, çay içiyorlar, sohbet ediyorlar. Gerçekten çok hoş bir ortam. Bunu öncelikle belirtmem lazım. Peki neden Eflatun Kitap Kafe'deyim? Yaklaşık iki hafta önce on iki Aralık günü burada son kitabım Cengiz Aytmatov'la ilgili olan Bozkır'ın İnsanlık Türküsü kitabının galasını burada gerçekleştirmiştik. Güzel bir ortam oldu. Bu videonun sonuna birkaç e, video ekleyeceğim o programla ilgili. E, hakikaten iyiydi. E, Kırgızistanlı dostlarımız da vardı. Bu arada çayımızdan yudumlayalım. Evet, e, videolarımı takip edenler biliyorlar. Aytmatov'la ilgili pek çok paylaşım yaptım. Cengiz Aytmatov benim için son derece önemli bir isimdi. Ve e, o paylaşımlar sırasında yani bir buçuk iki sene önce bile olabilir, e, bir Aytmatov kitabı hazırlığım olduğunu söylemiştim ve e, bazı okurlarımız da ısrarla soruyorlardı ne zaman ne zaman diye. on iki Aralık gününü tercih ettik çünkü on iki Aralık Cengiz Aytmatov'un doğum günüydü. doksan üçüncü doğum günüydü on iki Aralık iki bin yirmi bir. İşte tam o gün kitabımız piyasaya çıktı. Kitap bu. E, Samsun'da işte Eflatun Kitap Kafe'den veya diğer e, kitap evlerinden temin edebilirsiniz. Endülüs'ten temin edebilirsiniz. Ama onun dışında Türkiye'nin her yerinde e, yaygın internet kitap satış sitelerinden e, rahatlıkla temin edebileceğiniz bir kitap. E, Bozkır'ın İnsanlık Türküsü Cengiz Aytmatov üç bölümden oluşuyor. E, ilk bölümde Cengiz Aytmatov'un Türkiye Türkçesinde yayınlanmış e, bütün eserlerinin incelemelerini yapmaya çalıştım. Yani romanları, hikayeleri, tiyatro oyunları ya da e, işte sohbet eserleri gibi. E, yani Türkiye Türkçesinde yayınlanmış bütün eserlerinin incelemelerini e, burada bulabileceksiniz ilk bölümde. İkinci bölümde e, Cengiz Aytmatov'la e, bugüne kadar yapılmış olan pek çok röportajı derledim. Yani aslında e, farklı e, kaynak belirterek tabii ki farklı alanlarda onunla, farklı mecralarda onunla yapılan röportajlarda cevapların hepsi kendisine ait. Ben yeniden sordum ve sanki e, Aytmatov'la biz röportaj yapmışız gibi kurgulayarak uzun bir röportaj e, ortaya koydum. Bu Aytmatov'un e, hem hayata bakışını hem e, görüşlerini, edebiyata veya dünyaya, hayata dair görüşlerini yansıtması bakımından son derece önemli bir kaynak oldu bence. Çünkü derlemiş olduk röportajları.
Üçüncü bölüm ise benim Aytmatov'la ilgili yani on beş on altı yıl belki daha uzun bir sürece yayılan bir dönemde çeşitli mecralarda, gazetelerde, dergilerde yazdığım yazılar yahut işte Gaziantep'te, Samsun'da, İstanbul'da, işte ülkenin değişik yerlerinde vermiş olduğumuz, işte gerçekleştirdiğimiz söyleşiler diyelim veya sunumlar, bunların metin çözümlemeleri yer alıyor. Yani üç bölümden oluşan bir Aytmatov derlemesi oldu diyebilirim. Tabii burada elbette ki akademik e, kaygı gütmekle birlikte esas benim esas düşüncem e, akademik e, kaygı değil, Aytmatov'a olan sevgimdi. Yani bir bakıma benim Aytmatov'umu anlatmaya çalıştım. E, bu anlamda e, iyi bir eser olduğu kanaatindeyim. Kapak fotoğrafı da bin dokuz yüz seksenlerin başında çekilmiş bir fotoğraf. E, sanırım İtartas, Rus, Rus haber ajansı tarafından, Sovyet haber ajansı tarafından o dönem. E, fotoğraf benim için çok önemli, şu anlamda önemli. Tam bir Aytmatov kadrajı aslında. Çünkü fotoğrafa baktığınızda Cengiz Aytmatov var, bir at var, e, arkada bir dağ var ve bozkır var. Yani bir Kırgızistan panoraması Aytmatov'un hikayelerinde, eserlerinde anlattığı coğrafyayı veya anlattığı figürleri biraz böyle birleştiren bir e, fotoğraf. Çok önemli bir fotoğraftı bu anlamda. Çünkü Kırgızistan bir bozkır memleketi ama atlar ve dağlar ülkesi aynı zamanda. E, bu nedenle bu fotoğrafı özellikle tercih ettik ve burası Şeker Köyü, Talas eyaletine bağlı. Cengiz Aytmatov'un babası Törekul Aytmatov'un köyü ama Aytmatov'un da özellikle işte on on beş yaş arası, yani İkinci Dünya Savaşı yıllarını, o zor dönemleri geçirdiği köy, Şeker Köyü Kırgızistan'da. E, velhasıl e, bir kaynak eser oluşturmak açısından önemliydi. Benim için de çok kıymet verdiğim bir yazar olması açısından zaten önemli bir isimdi Aytmatov. E, bir hayalimi gerçekleştirmiş oldum diyebilirim. E, eser bu. Bozkır'ın İnsanlık Türküsü, isminden de anlaşılacağı üzere Cengiz Aytmatov çünkü evrensel bir adam, e, insanı merkeze alan eserleri olan bir insan. E, bu vesileyle Aytmatov'u bir kez daha saygıyla, özlemle, rahmetle anıyorum. E, kitabın hayırlı uğurlu olmasını temenni ediyorum. E, İnşallah temin eder, okursunuz, beğenirsiniz. Hepinize sevgiler, saygılar sunuyorum. Hoşça kalın.
O ne kadar?
Ben oturacaktım ama öğretmenlikten kalan alışkanlıkla şöyle Harun Bey gibi arkaya geçeyim. Başkanım hoş geldiniz tekrar.
Hoş bulduk Mehmet
Birkaç kelime etmek isterseniz beni şereflendirirsiniz. Yani e, İsmail Başkanım benim başkanımdan öte abimdir, e, dostumdur.
Eyvallah.
Bu yılında dünya kadar para kazansaydım veya ne bileyim bana bir plaket verselerdi herhalde bunun kadar manidar olmazdı.
Evet.
Çünkü e, bu bu keçe külahı, keçe külahı Kırgızistanlı kardeşlerimden almak, buna layık görülmek.
Bravo Mehmet.
E, bir de Ulanbek gelmeden okudum dedi. Sordum hocam geçtin mi sınıfı diye. Kitabı da çok beğendiğini, okuduğu bölümleri en azından e, beğendiğini söyledi. Bu da beni ayrıca mutlu etti. Bu nedenle çok teşekkür ediyorum. E, bu Kırgız cigitlerine, Kırgız e, balalarına, hanımefendilerine çok sağ olun, var olun, rahmet diliyorum ben de size.
Evet.
Eksik olmayın. Size sağ olun.
Yüksek müsaadenizle ben de bir şey, birkaç kelime eklemek istiyorum. Öncelikle birazcık size kendimi tanıtayım. Adım Emir. Burada on dokuz Mayıs Üniversitesi'nde.
Yani boz üy dedikleri o çadırlardan yapmışlar. O, o da o da oralarda Kırgız yemekleri yiyoruz biz işte. At eti falan da yedik tabii. E, kımız içtik. Güzeldi. Sonra ben e, bir lavabo ihtiyacı hissedince kalktım ayağa. O delikanlının yanına gittim. Dedim ki tuvalet. O beni herhalde Rus zannetti. Yani Ruslar bu kadar yakışıklı olmaz ama <laughs> Rus zannetti herhalde. Dedi ki işte Dobrişka Mobrişka falan dedim. Dur. Dobrişka yok. Sen Türk, ben Türk. Türkçe konuş. Ha dedi. Tüz get solga. Doğru söyledim değil mi?
Harika.
Evet. Düz git solda. Ben anladım yani bunu. Dedim ya senin canını yerim dedim yani. Dobrişka Mobrişka bana bunu söyle. Düz get solga. Ben düz gittim. Solda buldum. Şimdi e, dolayısıyla aynı ırmağın farklı kollarıyız. E, bunu orada hissediyoruz zaten. Yani Kırgızistan'da da bunu hissettik. Kadir oradan kafa sallıyor. Yusuf nerede? Yusuf. Yani Yusuf bile beğendiyse orayı, hani hayatta tanıdığım en müşkül pesent adamlardan birisi.
Bir iki cümle söylesin.
Ee, hakikaten otantik bir yer. E, mutlaka gitmenizi de tavsiye ederim. İnsanları zaten gayet misafirperver. E, zaten Ayt, Aytmatov, Ayt, var mı öyle bir şey?
Yazın gidiyoruz. Yazın programımızı yaptık.
E, tamam.
İki kafile gidiyoruz Kırgızistan'a inşallah.
Ha, Harun abiyi takip ederseniz o sizi götürür. Bir de gidebileceğiniz en iyi rehberle gidersiniz zaten yani. Rehber de değil yani abi, dost, arkadaş.
Eyvallah. Teşekkür ederim.
Evet.
Üfleyelim, bu eriyecekler çünkü.
Kırgızistan'da Harun Hocam, bizim kütüğümüz de Kırgızistan'da.
Eyvallah.
Ha, evet. <laughs>
İyi çekti değil mi? Bir, birkaç tane daha alalım mı?
Mehmet sendeyiz. Şey, e,
Aldık aldık. Tamam, hadi üfleyelim.
Tamam.
evet.
Haydi bakalım.
Haydi bir iki.
Bir, iki, üç.
Üç.
Bravo.
Ee,
Vallahi yattığı ışıklar içinde yatsın.
Şapkaya çok fazla önem verilir.
Niye?
Hatta biraz daha şey olabilir, bu kutsallık da atfedebiliyorlar.
Yeme. Sevmezsin.
Çünkü üzerine basmıyor, sağa sola atmıyorlar.
Bilet boş
Yani bizim için çok önemli bir kıymetli hediye olarak ve diyoruz. Bu kalpağı da bugün yardımcı
Bravo.
Düzgün oldu mu?
olsun.
Çok teşekkür.